Dandiniko, dandiniko. Kaç tane ayak burada var dandiniko. Ulan bu ne lan? Ula neredeymiş bu dandinikolar? <laughs> Oho! Dandiniko, dandiniko. İki tane çocuğu dizde sallanma hastalığına yakalandım ben. Bu iki tane çocuk nasıl yatıyor böyle? Gülmeyin lan. Serseriler. Ben sizi böyle sallayacak mıyım?
Evet.
Hadi uyuyun bakayım. Hadi.
Hayır.
Aman yarabbim. Bu ayaklar ne böyle? Olamaz.
Güle güle.
Ah, tamam sallıyorum. Ha. Sallıyorum tamam sallıyorum hadi. Dandiniko, dandiniko, manyak manyak. Nasıldı o şarkımız? Az, az söyleyeyim. Dandiniko, dandiniko, annesi çatlak, kendisi manyak, dandiniko.
Manyak.